Merhaba arkadaşlar, bu sefer Brawl Stars'ta
Bir buraya gidiyor.
size bugün bilgiler vereceğim. Ve kupa kasma taktikleri ve maç kazanma taktikleri vereceğim. Mesela bir 7 kupalık yeni çıkardım. Mesela çok az oynuyorum.
Neden ben çeviriyorum hepsini bittiğinde.
Mesela ben çok az Byron, Janet. Hatta ben Oli'yle hiç oynamamışım. Ben de Oli seçtim.
Family.
İlk önce duelli varla bayağı bir iyi bir oyun modu. Burada tek başınasınız ve 3 tane karakter seçebiliyorsunuz. En öne en sevdiğiniz savaşçıyı koyabilirsiniz. Yani en çok oynadığınız savaşçı. Benim şu anda en çok oynadıklarım da Edgar tabii ki favorim.
LOL.
Yani favorilerimden. Ama Ali gelince bu değişecek. Ya oyunda daha Ali yok.
I could do this if I wanted to.
DT'deki Ali daha gelmedi. Zaten bütün onun
Kimin sırası? Kimin sırası?
Bilge, sen robot yapma, tam robot kafalı manyak.
Yaman'ın sırası geliyor. Yaman'ın sırası geldi. Yani.
I could do this if I wanted to.
Ama şu anda vermeyiz. Ağzın dolu. Ağzın bitmesi gerek. Bilginin ki bitmeli. Ağzına benimki.
Hayır. İşte böyle Edgar gibi karakter seçmek o kadar da şey değil.
Bitmiş ağzındaki. Al bakalım.
Hemen kalkan basabiliyorum. Chester yenmek için şöyle bir taktiğim var.
Git başka.
Şöyle uzaktan uzaktan vuruyor.
Artık bize dönemez. Böyle yapın. Ben de elimle
Ben tanka benzediğim için biraz
Ben o zaman göstereyim.
tank mıyım?
Senin nasılsın?
Benim evet.
Kartal bitirelim ben.
Sanki Hayra'yı öldürmüş gibi hissediyorum. Hadi John Carlos'un.
Güzel olmuş mu?
Hı? Oo. Ya Brock da sıkıntı. Brock sıkıntı. Uzaktan.
Çekilin atlayacağım.
Abi sadece bu kadar canım var. O yüzden çok az canım.
For real?
Brock'u yenme şansımız yok. Brock'u yenme şansımız yok. Keşke şurada neden Frank seçtim ki? Frank çünkü çok iyi.
For real?
Öldürsem çok iyi olacak da. Abi Frank.
This is so lame.
Gel lan Frank. Aldım Bo.
Fly like an eagle. I am guided by the spirits.
Bu arada bonus dolunu toplamam gerekiyor.
Fly like an eagle.
Üstlükler kaldıracak çünkü. Yani aşırılıklar kaldıracak. Aşırılıklar kaldıracağı için vallahi şey olacak. Yani bir tane
I could do this if I wanted
neyse.
Hadi işte.
to.
Kimin sırası geldi?
Ben
Serhat'ın sırası.
manyak robotum, mal robotum ve sıracı oldu. O zaman mutluyum sıracı olduğu için.
Lol.
Gel lan mal Edgar.
Yaman'ınki geldi, anlamıyor musun?
Ben bunu almak için 29 elmasım gitti. Gel lan. Gel lan Juan Carlos.
Daha güzel bir
Ya bu Juan Carlos değildi.
salata.
Hı. Allah. Annem boş boş vuruyor. Buraya bak sen.
Leave me alone.
Bak böyle taktikler kesinlikle bu haritada yapılır. Ama süper dolu olmalı. İşte olsun. Burası onun kopyası. Ama ay yıl mı?
CEO of Brawl Stars.
Daryl beni delirtecek biliyordum.
This is so unfair.
Kızgın. Kızgınım biraz Daryl geldiği için. Daryl de kopyası kol öldürmesi. Kolay bir savaş değil ya adam tank. Bak koskocaman adamı benden. Ve canım. Canımı doldurmam gerekiyor, o yüzden kaçmam. Ya böyle. Böyle bir tane taktik. Bu da ilk taktiğim. Tabii ki. Canınız çok az ve duvar ediyorsunuz. Sakın ağlamayın. Hayır öleceğim diye. Yoksa bu birazcık enerjinizi götürür. O yüzden iki canınızı doldurup saldıracaksın. Ve önce Edgar olmalı. Böyle çok küçük karakterlerle böyle rahatlıkla kazanabilirsiniz bu duelleri.
Don't look at me. I could do this if I wanted to.
Ama bu taktik hep işe yaramaz.
So awesome.
Edgar yapın da ben altın yapacağım. Altın bir. Ama ben bunu 3 yapmam gerekiyor. Ben bu borsa CEO'sunu almam gerekiyor.
Bir dilim ekmek yiyebilmek için dua ettiğim geceleri biliyorum.
Master Park gelmiş.
Genç kızlara seslendiği o mesajı sanal medya baskısıyla hayatımızın elinden kayıp gitmesine izin vermeyin sözleriyle tamamladı. Daha 3 aylıktı. Anne baba şefkatine ihtiyacı vardı. Ancak onu koruyup şefkat göstermesi gereken ölüme terk etti.
Bir anne baba bu raddeye nasıl geldi? İnsanlık kralı.
İnsanlık kralının son adresi Güngören oldu. Bir kadın 3 aylık erkek bebeğini boş bir arsada bu ağacın altına bırakıp kaçtı.
İddialara göre bebeği ağacın altına bırakan kadın daha sonra arsanın diğer ucundaki bu koltuğa gelip oturdu. Burada bir süre bekledi. Herkes gittikten sonra da buradan ayrıldı.
Bu altını temizliyorlar.
İki çocukla gelmiş, birini bırakmış, diğerini almış, gitmiş.
Sokakta dolaşan bir kağıt toplayıcısı çöp konteynerinin yanına gelmişti. Ancak o esnada boş arsada bir bebek sesi duydu ve hemen bu ağacın yanına geldi. Ağacın altında battaniyeye sarılı halde bir bebek gördü ve hemen çevredekilere haber verdi.
Ağlamasa, o kağıt toplayıcısı sesini duymasa belki de oracıkta hayatını kaybedecekti talihsiz bebek.
Çevredekilerin iddiasına göre 3 aylık bebek işte bu mavi battaniyeye sarılıydı. Bebeğin üzerinde hiçbir şey yoktu. Üstelik battaniye ıslaktı.
Ben seni çok seviyor musun? Seni diyeceğim.
Daha sonra haberler oldu.
Ama seni mecburen tercih ettireceğim.
Kimi de battaniye ve kıyafet.
Başka.
Bilmiyorum hangi duyguyu yaşıyordur, nasıl bir şey oluyor ama sonuçta bir vahşet.
Bebeğin sağlık durumu iyiydi. Hemen koruma altına alındı. Polis şimdi onu ölüme terk edenlerin peşinde.
Ustalar.
Sahildeki yaya yoluna motosikletiyle girdi, yasak olmadığını savunup görevlilerle dakikalarca tartıştı.
Dur. Uf.
Burası Avcılar sahili. Belediyenin güvenlik görevlileri yasağa rağmen motosikletini sahile gelen alkollü sürücüye müdahale etti.
Bedava içinde. Zıbrık beyler mi?
Onlarla tartışma çıktı.
Ben böyle dolu kulüpleri istiyorum. Tamam. Tamam bu.
Motosikletli önce girişin yasak olmadığını savundu. Sonra da sahilden gitmek istedi. Ancak görevliler polis gelene kadar gitmesine izin vermedi.
Ne? Ne haber?
Ardından polisler geldi.
Dur. Ver.
Yaya yolunda motosiklet kullanmak suçundan 11.434 lira para cezası kesildi.
Merhaba.
Birbirlerinin boğazına sarılacak kadar sinirlenmelerinin nedeni tam da buydu. Çocukların
Kafam
Çocuktur yapabilir yani.
Didn't we almost have it all?
No one drowns when I'm around.
Kaybettim.
I could do this if I wanted to.
Benim ölmüş kız arkadaşımı kullandığın için üzgün müsün? Temel deme. Sen beni böyle böyle döktürüyordun ha. Sen var ya, bir onun için niye esas?
Tehdit edip babasını dövmüştü.
Gitti, itiraf etmişsin söylediğini yaptıklarını. Etmiş. Ben de attım yani.
Surge Protector!
Telefonuma casus program yükledi.
Surge Protector!
Şikayetçi olduğu ortaya çıktı.
Oğlum 89 savaşçısı var.
Özendirdiği suçlamasıyla tutuklanmış, 3 ay cezaevinde kalmıştı. Çıkar çıkmaz da babasının kapısına gelmişti.
Aslında şaka şaka. Burada bir şey öğretmeyeceğim. Sadece sıradan bir Brawl Stars. Pardon. Neyse. Ben elmas kapmacadan nefret ediyorum ama bu haritaya bayılıyorum.
Hey, who ordered the shrimp? I'm a whale!
Ya alamıyorum.
I'm a whale!
Almak ki ben sevdim aslında kostümü ama daha ben kötü kostümleri hiç ama. Ama kötü acayip kötü. Bir de Ender.
Let me see your war face.
Normalde süper Ender ama güzel süper. Bu şey de güzel böyle hayal mal.
Oh, I'm a
Hayal yaşlar çok önemli.
Clammy.
Kararı verdi.
Şimdi benim takım demiştim. Teşekkürler lan. Bana teşekkür ederim. Çünkü Poco'yla biraz zorlanabiliyor. Çünkü yani Poco hep canını dolduruyor gerçekten.
Hayat bizi kabusu yaşattı.
Yani kendi takımını.
Araçlara zarar verdi, garajı kundakladı. Yetmedi, kendisine uyaranlara saldırdı. Dahası motoru çaldı. Burada bir motor vardı, onu yaktı. Kundaklanan adresi Sarıyer'deki bir apartmanın garajıydı. Saldırıdan önce sokaktaki araçların aynalarını kırdı.
Bazı insan cezarı izliyormuş. Evet. Yok.
This means war!
Sokak yangını görünce önemli saldırmaya
Yani Supercell Türkleri sevmiyor ama yani Supercell Türkler sayesinde bu kadar zengin ve bu kadar fazla kişi. Çünkü en çok oyun oynayan kişiler Türkler.
You will not cry. Learn your manners, and I will teach you.
Ben fazla
Let me see your war face.
Onunla kaçmaya başladı.
Evet.
Ancak
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
16 suç
Ben arkadaşlar normal yayın çekecektim ama abi ben bittim. Çünkü 50 aboneye ulaşırsak çok mutlu olurum. Böylece size yayında çekebilirim. Lütfen arkadaşlar.
Silahına sarıldı, direksiyondaki otobüs şoförüne kurşun yağdırdı.
Sizin için bunu 10 seviyeye getirdim. Bunu 11 yaptım. Hiper şarjı da var.
Gaziantep'te özel halk otobüsü şoförü Osman Keyif ile otomobil sürücüsü yollarının tartıştı.
Birazcık şel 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 oynayacağım. Ben Shelly'yi seviyorum.
Sürede büyüdü. Otomobil sürücüsü aracından inen
Let's do this.
Yanındaki sopayı çıkardı.
Allah düştüm. Çok kötü.
Saldırgan kurşun yağdırmaya devam etti.
Stop. Stop.
Beşer ateş eden sürücü silahını
Hop. Çok kötü oynadım.
Yaralı.
Telefona bir şey oldu mu valla?
Kısa süre sonra yakalandı. 17
Sandalyem kırıldı. Allah düştüm ya. O kadar da fazla. O kadar fazla hareketli olmak birazcık böyle cezaları yol açıyor.
Karşı çıkınca
Bu arada normalde bunu oynayabilirim. Bunu da gizli güncelleme yapmışlar. Yani rozet kullanmayan kişiler bunu fark etmez. Burada oyunda gizli bir özellik var.
kamyona
Onu birazdan göstereyim. Bu alana asla girmem.
Polisin o genci durdurduğu yer kendi akrabalarının da oturduğu apartmanın önüydü. Bunlar da durmuş aşağıya indi. Bunlar da olaya dahil oldu. Hatta genci sakinleştirmek yerine polise direndiler. O gencin ailesi de olaya müdahil olunca fakat polisle aile arasındaki o tartışma büyüdü.
Asla tam süper basacaktım ama öldü neyse ki. Yoksa takım beni mahvederdi. Takım bana dislike basacaktı ve ben dislike görmekten artık nefret ediyorum. Bu ne? Merhaba.
İsrail ile İran arasındaki savaş her gün daha da şiddetleniyor. Bugün İsrail askeri devrim muhafızlarını hedef aldı. Tahran'daki o saldırıya CNN Türk ekibi canlı yayında yakaladı.
İki tane şey var. Burada ama hiç göremedim. Buna yeni e-spor geldi yine. Yeni Star Champions Tabii Division. Yeni sezon tekrar hoş geldin BC. Tüm yeni kostümler, yeni kupa sistemi. Tamam, Onur Bilge ya. Onur Bilge bana gitmiş video göndermiş malı. Onur Bilge. Bu ne? Nisan dengeleme değişiklikleri. 30 Nisan. Bir bakayım. Crow iyileştirme azaltması arttırıldı. 40'tan %40'dan %60. Pony Topu Clint yenin yanına döner dönmez süper özelliğini kullanabiliyor. Miko temel saldırısının dolum hızlandırıldı %62.
Berat hiç bana mesaj gelmedi mi? Bir bakayım.
Gelmedi.
Getir bakayım, hiç almadım telefonumu elime, bir bakayım.
Yemin ederim.